Bugün Samsun Canlı Haber olarak vatandaşlara Samsun'un hangi ilçesini sevdiklerini ve sebebini sorduk.
Atakum. Çünkü Atakum'da hani merkezde olduğu kadar mülteci yok ve insanlar daha rahat oluyor orada. İsterseniz geç saatte çıkın. Yani bir kız olaraktan merkezde ya da merkezin sahilinde dolaşmak inanın Atakum'dan daha zor.
Bafra, kuş cenneti var. Bafra genellikle seviyorum orayı. İş olarak, ticari olarak da güzel. E, doğası da güzel. Ama kuş cenneti ayrı bir güzel. Ondan dolayı orası çok güzel. Oraya da Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir yatırım yaptı. Özen gösterdi gerçekten.
Yani bana göre Atakum. Çünkü Atakum'un ayrıcalığı buralara göre biraz daha özgür, özgür hissediyorum en azından.
Şehirde bulunduğu gibi bir yer değil. Şehirde egzoz dumanlarıyla yaşayacağımıza köyde doğayla iç içe olmak bence çok güzel bir şey. Şehirde yaşamaktansa köy gibi bir yerde yaşamayı tercih ederim.